Tekrardan iyi akşamlar. Yeni nesil sorularda devam ediyoruz. Rasyonel sayılar bugünkü konumuz. Bakalım bu testimizde neler var. Merve ve Büşra şekildeki 6'ya 8'lik birim karelerden oluşan kareli kağıdı birlikte boyuyorlar. İlk olarak Merve şekildeki gibi 10 kareyi yeşile, ardından Büşra 10 kareyi turuncuya boyuyor. Son olarak Merve kalan karelerin bir kısmını yeşile, Büşra da bir kısmını turuncuya boyuyor ve renksiz kare kalmıyor. Yani kalanlara bakarsak önce toplayalım. 2, 4 tane burada, 6 etti, 10. Evet, 10'a 10 bu boyamışsa toplamda 48 kare var zaten. Evet, buradan yaparsak daha güzel. 10 tane yeşil, 10 tane kırmızı boyadıktan sonra geriye 28 tane kalıyor. Toplam 28 tane beyaz var şu an. Evet, bir miktarını Merve boyuyor, yeşile boyuyor. Yeşil X olsun. Kalanı da turuncu ne oluyor? Bu da 28 eksi X kadar oluyor. Çünkü neden? Artık renksiz kısım kalmıyor. Son durumda yeşile boyalı kare sayısının turuncuya boyalı kare sayısının oranı 3 bölü 5'miş. Evet, öncelikle 10 tane vardı zaten. X artı 10 tane yeşil oldu. Bölü turuncuya boyanan kısmı. Yani 38 eksi x. 28 eksi x'ti. 10 eklersek 38 eksi x olur. Bunun oranı 3 bölü 5'miş. Evet, böyle bir denklem kurduk. İçler dışlar çarpımı yaparsak ve dağıttığımızda ne oluşacağına bakalım. Evet, dağıtıyorum şöyle. 5x artı 50 eşittir. 90 artı 24 kaç yapar? 114 eksi 3x. Sayılar bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Şuraya taşırsak eğer 8 tane x, 8 tane x ne oldu? Eşittir. 64 mu oldu? X burada 8 oldu. Evet. Kaç tane Merve ikinci boyamada kaç tane kareyi yeşile boyamış? Evet. Boyanan yeşil sayısı zaten ilk başta buna x demiştim. Yani x soruyor. Cevap bu şekilde 8 oluyor. Evet. Anlaşıldı umarım. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet. A, B, C 3 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere kare gösterimi şu şekildeymiş. A artı B artı C bir basamaklı ise x'inin hepsinin toplamı, eğer iki basamaklı ise tekrardan A artı B artı C'nin yuvarlak içinde alımı demekmiş. Şimdi bir örneğini göstermiş. Örneğin 257 rakamları topladığımızda 14 ediyor. Bu da iki basamaklı bir sayı. O yüzden yine aynısını kare içinde yazdım. Tekrar bunu da aynı şekilde yapıyorum. Rakamları toplamı yine bu sefer bir basamaklı olduğuna göre rakamlarını toplamı buna eşitmiş. 1 artı 4 5 ediyor. Evet. Aynı şekilde 135'in Dikdörtgen içinde alınımı ne demekti bu? 1 artı 3 artı 5. Yani 9 etti. Evet, bu zaten bir basamak olduğu için 135'in dikdörtgen içinde alınmış halinin cevabı 9 olması lazım. Hepsini bu şekilde bulalım. 101'e bakalım. Eşittir 1 artı 0 artı 1 yani 2. Yani bir basamaklı olduğu için daha da ilerlemiyorum. 255'in rakamlarına bakalım. 2 artı 5 artı 5 yani 12 etti. Tekrardan bunu yine aynı şekilde yapıyoruz. Bu sefer 1 ile 2'nin rakamlarını topluyoruz. Evet, umarım burası anlaşılabilmiştir. 967 yine rakamları toplayacağım. 9 artı 6 artı 7. Kaç yaptı? 22. 22 yine iki basamaklı olduğu için bunu da yine dikdörtgen içinde, şekil içinde alıyorum. Şimdi rakamlarını topluyorum. 2 artı 2 eşittir 4. Evet, şimdi bulduğumuz sonuçları yazacağım. 9 bölü 3 artı 2 bölü 4. Evet, böyle bir sonuç çıktı. Sadeleştirelim. 3 artı 1 bölü 2. Buradan şunu şunu çarpıyoruz. Şu ikisini çarpıp şurayı topluyoruz. 6 artı 1 bölü 2 yani 7 bölü 2 oluyor cevabımız. Evet, çok güzel. Bunu da bu şekilde çözdük. Sıradaki sorumuza geçelim. K bir rakam olmak üzere bir kırtasiyeci toptancısının muhasebecisi birim fiyatı 8,K olarak belirlenmiş kalemlerden 120 tanesinin satışını yaparken faturada yanlışlıkla birim fiyatı K,8 olarak girmiş. Yani yer değiştirmiş. Bu hatadan dolayı faturadaki toplam ödeme 216 lira kadar daha az olmuş. Buna göre K nedir diyor. Evet. Yani bize şunu söylüyor. 8,K ile 120'yi çarptığımızda bir sayı bulacağız. K virgül 8 ile 120 çarptığımızda bir sayı bulacağız. Birbirinden çıkardığımızda fark 216 olacak diyor. Bunu söylüyor. Tabi burada parantezi alabiliriz. 120 ikisinde de olduğu için şöyle bir şey yapacağız. Evet, bu fark eşittir 216'ymış. Evet, burada sadeleştirmeler yapabiliriz. 6'ya bölelim 36, 6'ya bölelim 20. 4'e bölelim 9, 4'e bölelim 5. Demek ki burası 5 çarpı şu ifade eşittir 9 ediyor. Evet. Şuradaki bilinmeyen şeyi ne yapalım? Nasıl buluruz? 5'e böleriz. Her iki tarafı o zaman şurası 9 bölü 5 yani 1,8 mi yapıyor? Evet. Demek ki K,8 eksi K pardon 8,K eksi K,8 eşittir 1,8'miş. Evet. Ne yapabiliriz sizce burada? Bakalım.
Evet, deneyebiliriz burada. Örneğin 8,3'ten 3,8'i çıkarırsak 4,8 olur mu? Olur mu? Olmaz. Sonrasında 4 desek 84 eksi 48 18 yapar mı? Yapmaz. 87 eksi 78 yani şuna bakalım olur mu? 9 kalıyor. 86 eksi 68'e bakalım. Yani 6'yı denedim. Evet, bu olacak bu arada. Burada 8,6 yani şurayı virgülle yazalım. Evet, 1,8 çıkıyor burada. Cevabımız bu şekilde D şıkkı oluyor. Sıradaki soruya geçelim. Evet. Şekildeki dolu özdeş su kapları sırasıyla 6, 4 ve 3 parçaya bölünerek ölçeklendirilmiş. Evet, bunlar özdeşmiş. Demek ki bir sayı hacmi belli bir sayıda ve bu sayı hem 6'ya hem 4'e hem de 3'e bölünüyor. Yani bunun ekoku dersek tamamına, o zaman bu hacmin tamamı ne olsun? Tamamı hacim 6, 4 ve 3'ün katı yani 12 olsun. O zaman şurada her biri 2 olur diyelim. Burada her biri 3 olur. Burada her biri 4 olur. Evet, bu şekilde. Bu kaplardaki suların bir kısmı kullanıldıktan sonra oluşan görüntü şekildeki gibi olmuş. Evet, burada 6'ya bölünmüştü ve 1, 2, 3, 4. 2 parçası gitti. O zaman geriye şunlara 2, 2, 2 yazabiliriz. Aynı şekilde bunlara 3, 3 yazarız. Şuraya 4 yazarız. Buna göre bu üç kaptaki suyun toplamının kaçta kaçı kullanılmıştır diyor. Evet. Şu kullanılanı soruyor. Burada her biri 2. Evet, kullanılanları toplayacağız yani. Evet, yani boşlukları topluyorum. Kullanılan 2 artı 2 artı 3 artı 4 artı 4. Yani 15 yapıyor. Evet, toplayayım tekrardan. 8, 10, 13, 15. Evet. Kullanılan 15. Tabii toplamda her birine 12, 12, 12 dersek toplamda 36 tane, 36 litre ya da 36 birim var. O yüzden paydaya 36 yazıyorum. Yukarısı da kullanılan 15. Tabii ki sadeleştirme varsa bunu yapmamız lazım. 3'e böl 5, 3'e böl 12. Evet, daha da bölünür mü? Evet, daha da bölünmez. Cevap bu şekilde 5 bölü 12 oluyor. Evet, rasyonel sayılar konusunda yeni nesil sorular devam ediyor. Gördüğünüz gibi zorlayıcı konular, zorlayıcı sorular değil. Çünkü gerçekten de sınavda çıkan rasyonel sayılar konuları da zaten zorlayıcı olmaz sizin için. Yukarıdaki kutuların içine eksi 6, eksi 1, 2 ve 4 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde oluşan işlemin sonucunun alabileceği farklı tam sayı değerlerinin toplamı. Evet, deneyelim burada. Örneğin üst tarafa eksi 6 verdim. Alt tarafa eksi 1 verdim. Ve üst tarafa 4, alt tarafa 2 verdim. Evet, bu bir ihtimal. İkisine de bölündü. Burası 6 oldu, burası 2 oldu. Toplarsak bir tam sayı oldu. Evet, bu bir durumdu.
Alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Bu arada evet bunu unutmayalım. 8. Başka şeylere bakalım şimdi. Eksi 6 bölü 4 artı eksi 1 bölü 2. Evet buna bakalım şimdi. Şurayı sadeleştirirsek eksi 3 bölü 2, eksi 1 bölü 2, yani eksi 4 bölü 2, yani eksi 2 oldu. Evet bu da bir ihtimal. Bu da burada kalsın. Evet şimdi başka neler var? Başka şeyler olabilir mi? Eksi 6 bölü 2 artı 4 bölü eksi 1 şeklinde olabilir mi? Evet. Eksi 3, eksi 4 yani eksi 7 yaptı. Başka ihtimal olabilir mi diye düşünelim tekrardan. Eksi 6'nın altına ne yazdık? Eksi 1. 4 yazdık ve 2 yazdık. Evet. Başka neler olabilir? 4'ün altına 2 yazdık. Eksi 1 yazdık. Evet. Bir de şöyle bir ihtimal var. Eksi 6, evet, 4'ün altına 2'yi yazdık. Eksi 1 yazdık. Evet. Başka bir şey yazamayız. Çünkü onu düşünelim bir de. Bir de şu olsun. Eksi 6, eksi 6 burada olmasın. Bir saniye. 4'ün altına eksi 6'yı yazıyorum. Evet. Diğer tarafta da eksi 1 bölü 2 olabilir. Şuna bakalım. Eksi 1 bölü 2, eksi 2 bölü 2. Evet, burası bir tam sayı değildir. O yüzden bu doğru olmuyor. Bu gibi seçenekleri değerlendirmemiz gerekiyor. Ama gördüğümüzde başka da bir şey olmadığını fark ediyorum. Evet, yer değiştirme falan olsa yine olmuyor. Eksi 2 bölü 4 olsa evet olmuyor. Demek ki bu kadar değerler alabilir. 8, eksi 2, eksi 7 toplamı eksi 1 yapar. Cevabımız bu şekilde D şıkkı oluyor. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet, burada aşağıdaki görselde bir oda kapısının özdeş sarı ve beyaz karelerinden oluşan cam bölümü gösterilmiş. Odasında oyun oynayan Murat topu yanlışlıkla cama isabet ettirdiğinde kapalı camın bir bölümü şekildeki gibi kırıldığını görmüş. Yani bu şekilde kırılmış. Buna göre şekildeki 2'deki camın alanının şekil 1'deki camın alanına oranı hangisi olabilir? Evet. Öncelikle burada kaç tane var? 5'e 5'e 7. Evet, burası 35. Demek ki toplam 35 tane kare var. Evet, bu arada tam olan karelere bakalım. Bunun haricindeki şuralar tam. Kaç tane olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet. 10, 10, pardon 16 tane yok. 5, 10, 15 tane. Evet. 15 tane sağlam var. Evet. Alanı hangisi olabilir? Buna bakacağız. Pardon, içeride başka sağlamlar da var. Yanlış saydım. Biraz ekleme olacak. Şöyle tam olanlar da var içeride başka. 15'in üzerine ekleme yapacağım o zaman. Şöyle. Evet, neler var? Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. 18 yaptı. Gördüğünüz gibi. Demek ki 18 bölü 35 en az ihtimal bu.
Başka 19 bölü 35 olabilir. 20 bölü falan filan giderek maksimum zaten olamaz ama 35 bölü 35'e kadar gidebilir en fazla. Bu tabii bunun olma ihtimali yok. Sadece sadeleştirme olabilmesi için bakıyorum. Çünkü şıklarda gördüğümüz gibi paydalarda 35 yok. Demek ki sadeleşmiş bu. Evet, mesela 20 bölü 35 olsun. Bunun bir ihtimali var. Bunu sadeleştirirsek 5'e böl 4, 5'e böl 7. Evet, şıklarda 4 bölü 7 var mı? Var. Yani bu olabilir aslında. Yine de bir devam edelim bakalım. Başka sadeleşebilecek bir şey var mı? Öncelikle paydadaki 35 7 çarpı 5 demektir. O zaman yukarıya 5'in katlarını yazalım. Mesela 5 çarpı 5 olsun. Evet. Az önce 20 yazdım. 5 çarpı 4. Şimdi de 25 yazdım. Yine 5'ler giderse ne oldu? 5 bölü 7 de olabilir. Evet. 5 bölü 7 de şıklarda yok. O zaman 6 bölü 7 olabilir. Ya da 7'ler gitsin. Mesela üst tarafı ne yapalım? Yine alt taraf 7 çarpı 5 demek. Üst taraf 7'nin bir katı olsun ve 18'den büyük olacak. 21 olsun. 3 bölü 5 olabilir. 3 bölü 5 şıklarda yok. 4 bölü 5 olabilir. O da şıklarda yok. Gördüğünüz gibi sadece 4 bölü 7 kalıyor. Olabilir demesinin nedeni aslında bu ihtimali değerlendirmek. Bu en az değeri buradan başlıyor. Çünkü bu tam olanlar. Bunun üzerine birazcık daha ekleme yapılmış ve nereye kadar gidebileceğini tahmin etmemiz gerekiyor. Sadeleştirmeler olduğunu düşünerek tabii ki. Tabii ki bu olamaz. 35'in yani alt tarafa baktığımızda ya 7 ya da 5'in bir katı olması lazım. Sadeleştirme yaptığımızda 7 ya da 5 kalması lazım. Örneğin burayı bir sayıyla çarparsak genişletirsek 35 yapamayız. Burayı da yapamayız. Burayı da yapamayız. O yüzden ya A ya da E şıkkı. O yüzden cevap gördüğünüz gibi en az 18'den büyük olacak şekilde 20 yazdım. Sadeleştirirsem de 4 bölü 7 buldum. Cevap bu şekilde E şıkkı oluyor. Sıradaki sorumuza geçelim. Yarısı süt dolu olan şişe tartılınca 920 gram geliyor Buğra. Şişedeki tüm sütün üçte birini içtikten sonra tekrar şişeyi tartıyor ve tartının 720 gramı gösterdiği görünüyor. Demek ki üçte biri içtiğinde içmiş ve ne kadarlık bir değişme olmuş? Yarısı doluymuş bu arada, evet. Yani yarısı. O zaman biz tamamı eşittir 6A oldu. Yani içerideki sütün ağırlığının tamamı 6A. O zaman burada 3A var. O zaman şöyle yapabiliriz. Boş ağırlığı artı 3A eşittir 920 geliyormuş. Evet, geçmiş yıllarda çıkmış bir soruya benziyor.
Şişedeki sütün yani 3A'nın 3'te 1'ini içtikten sonra geriye 2A kalmaz mı? Yani boş artı 2A eşittir 720. Şimdi şu ikisi arasında ne fark görüyorsunuz? Sadece bir tane A fazla değil mi yukarıda? Peki bu kadar, yani bir tane A fazla olması ne kadarlık bir fark yaratmış aralarında? 200. Demek ki bir tane A 200 gram demekmiş. Buna göre şişenin boş ağırlığını soruyor. A yerine 200'ü herhangi birinde yerine yazıyorum. Mesela burada yazalım. Boş artı 400 eşittir 720. Evet, bunu karşıya atarsak boşun ağırlığı 720 eksi 400'den 320 oluyor. Cevap bu şekilde C şıkkı oluyor. Umarım bu çözüm de sizin için anlaşılır olmuştur. Rasyonel sayılar konusu da TYT ve YKS, KPSS'de çıkıyor ve çok kolay sorular çıkıyor. Hatta YKS, KPSS'de daha kolay çıkıyor. Ama YKS'de çıkan sorular da bu şekilde kolay sorular olacağını düşünüyorum. 4 tane turuncu, 4 tane yeşil var. Ahmet ile Banu birer tane turuncu ve birer tane yeşil kart alıyor. Ahmet'in elindeki kartların çarpımı A. Banu'nun elindeki kartların çarpımı B olduğuna göre A bölü B en çok kaç olabilir? Evet, Ahmet bir tane turuncu, bir tane yeşil almış. Banu da bir tane turuncu, bir tane yeşil almış. Evet. Evet, bu arada farklı kartlar alacaklar. Bunu anlıyorum ben. Evet, A eşittir o zaman Ahmet'in alabileceği kartlar. Bu arada bölümün en fazla olması isteniyorsa Ahmet'in elindeki kartların çarpımı en fazla, Banu'nun elindeki kağıtların çarpımında, yani kartlardaki sayıların çarpımı da en az olması lazım ki bu oran en fazla olsun. Evet. O zaman turuncular arasında en fazla gördüğümüz gibi 1 bölü 2, yeşiller arasındaki en fazla 7 bölü 6. Bunun çarpımı 7 bölü 12 oluyor. Yani Ahmet'in elindeki kartların çarpımının maksimumu bu olur. Şimdi Banu'nun elindekilerin minimumunu almamız lazım. Yani 1 bölü 5 çarpı 7 bölü 3. Evet, buradan da 7 bölü 15 oluyor. Şimdi birbirine böleceğiz bunları. 7 bölü 12 bölü 7 bölü 15. Bir önceki derslerimizde bölmenin nasıl yapıldığını söylemiştim. Bunun aynısını yazıyorum. Çarpı aşağıdakini ters çevirip çarpıyorum. Evet, ters. Bazı sadeleştirmeler var. Burada dikkatli olalım. 7'ler gitti. 3'e bölelim 5, 3'e bölelim 4. Evet, ne kaldı sadece? 5 bölü 4. Cevabımız bu şekilde 5 bölü 4 oluyor. Evet, bu kısımda da 8 tane yeni nesil rasyonel sayılarla alakalı sorular çözdük. Bir sonraki videomuzda başka yeni nesil sorularıyla devam edeceğiz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.